Demansa yatkınlık daha fazladır bu hastalarda. Hipoapne daha zor çünkü hipoapnede böyle bir durma yaşanmıyor. Hafızanın konsolidasyonu, hafızayı forme edebilme, hafızayı güçlendirebilme için yavaş dalga uyku, derin uykunun süresi çok çok önemli. Derin uyku süresinin azalmasının demansla ilişkisi tespit edilmiş. Bununla ilgili birçok yayın var. Bu yüzden de yasak çünkü bunun FDA onayı falan yok. Cihazların onayları ayrı alınıyor burada ve hastalıklara göre onay alınıyor. Türkiye'de cihazlar hastalıklara göre onay almıyor. Cihazlar kullanılabilir onayı aldıklarında her hastalığa kullanmaya başlıyorlar. Bu çok kötü bir şey. Burada cihazlar hastalığa göre onaylanır. Mesela bu cihazın Alzheimer'de kullanımının onayı yok. Onun için kullanılmıyor. Türkiye'de o cihazı depresyonda kullanılıyor, transkraniyal magnetik stimülasyon ve etkisi de var. Güvenilir çalışmaları var. Ama Alzheimer üzerine güvenilir bir çalışması yok. Depresyon için onay alındığı için Sağlık Bakanlığı bir kere onay veriyor cihaza, hastalığa bağlı vermiyor. Türkiye'den bahsediyorum. Burada hastalığa bağlı veriliyor. Hastalığa bağlı vermediği için onay bir kere alındı mı diğer bütün hastalıklarda kullanıyorlar. Çünkü onayı var diyorlar. Hastaya da bunun zaten onayı var kullanımda diyorlar. Halbuki o hastalık için yeterli kanıt yok. Ben bunu